Değerli vatandaşlarım, on dört Mayıs'ta yeni ve umut dolu bir dönem başlıyor. Milleti yoksulluğa ve çaresizliğe mahkum eden bu bozuk düzenden hep birlikte kurtulacağız. Hem Cumhurbaşkanlığı hem milletvekili seçimlerinde büyük başarı kazanacağımızdan en küçük bir şüphem yok. Ama bunun için sandık güvenliğini sağlama almamız gerekiyor. Zira seçim kazanmanın yolu sadece vatandaştan oy almaktan değil, aynı zamanda oyları koruyabilmekten de geçiyor. Seçim günü sandıklarımızın başında olacak, tüm oylarımıza sahip çıkacağız ki elektriklerin kesilmesine, trafolara kedilerin girmesine müsaade etmeyelim. Bu seçimde sandığa sahip çıkmak demek, ülkemize sahip çıkmak demek. Gelin hep birlikte bir tarih yazalım. İster desteklediğiniz partinin sandık görevlisi olun, İsterseniz Millet İttifakı'nın platformu olan Türkiye gönüllülerine katılarak sandıklarda sorumluluk üstlenin. Bu seçimi milletçe kazanacağız. Birlikte çalışacak ve birlikte başaracağız. Her şey çok güzel olacak.